Ne alan razı, ne satan razı, ne olacak bu pahalılık diye herkesin aklında fikrinde aynı soru. Peki 15 Mayıs tarihi itibariyle neler olacak, neler yaşanacak? Piyasalara da götüreceğiz sizi. Makas iyice açıldı. Yani bir ekranda gördüğünüz döviz kuru var. Bir de kapalı çarşıya gittiğinizde karşılaştığınız döviz kuru var. Altın zaten uçtu gitti. Bunları da konuşmamız gerekiyor. Yani pek çok yatırım, işte yollar, köprüler, savunma sanayi yatırımları anlatılıyor ama vatandaş başını kaldıramıyor, memleketinde ne olup bittiğinin farkına varamıyor çünkü ciddi bir pahalılık var. Dolar 19 lira 62 kuruş. Kapalı çarşıda peki 21 lira 94 kuruş. Euro 21 lira 50 kuruş gözüküyor ekranlarda, küçük ekranlarda. Kapalı çarşıda 23 lira 92 kuruş. Yani 24 lira desek herhalde kimse bize kızmayacak. Gram altın 1268 lira gözüküyor ya hani televizyonların küçücük köşesinde, şuralarında. Kapalı çarşıda 1479 liradan satılıyor, işlem görüyor. Gram altında tablo bu. Hemen sıcak gündeme geri gelelim. Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Nasıl değerlendirildi siyasette ve hangi cümlelerle çekildi? İzliyoruz.
Saraydan para aldı çekilemez diyenlere, o görevini yapıyor. Bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum.
Benim çağrım hala geçerli. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım artık. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. Buyursun lütfen gelsin.
Adaylardan bir tanesi adaylıktan çekilmiş. Tabii niye çekildi anlamak mümkün değil. Doğrusu üzüldüm. Keşke bu yarış sonuna kadar böyle devam etseydi.
İstifasına elbette saygı duyuyorum. Ama istifasına götüren bu işte belden aşağı vuran, çok kendisinde ifade ettiği, çok yani içim acıyarak izledim. Bu tür konularında Türkiye açısından artık bitmesi gerektiğini, çok çirkin olduğunu ifade etmek isterim.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce seçime 3 gün kala Cumhurbaşkanı adaylığından çekildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan üzüldüm dedi. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Barış Manço'nun Halil İbrahim Sofrası şarkısını paylaşarak kırgınlıkları bir kenara bırakalım diyerek Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz çağrısı yaptı. İYİ Parti lideri Akşener de o davete sıcak baktığını söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir daveti oldu. Ona da çok yani olumlu baktığımı ifade etmek isterim.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti benim itibarımı koruyamamıştır.
2018 seçiminde Cumhurbaşkanı adayıydı İnce. 14 Mayıs seçimleri içinde 100 bin imzayla 4 adaydan birisi oldu. Millet İttifakı'ndan gelen çağrılara olumlu yanıt vermedi. Adaylıktan çekilmeyeceğini her fırsatta dillendirdi. Hakkında saraydan para aldığı iddialarına kaset iddiaları eklendi.
Geçmişte yaşananlarda o görüntüler vardı ama gizlice çekilmişti. Benimkisi öyle değil ki. Benim böyle bir ses kaydım yok.
Benim böyle bir görüntüm yok. Bu özel hayat falan değil, bu iftira.
Kimse montajcılara inanmasın. Evet. Bu ahlaksızlık.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'ye yapılan ahlaksızlık diyerek ses yükseltti. İnce'yi arayarak yanında olduğunu da bizzat dile getirdi. İnce'ye birlikte mücadele çağrısı yaptı.
Bunu yapanlar operasyoncudur, şantajcıdır, montajcı pisliklerdir. Halil İbrahim soframız ona hep açıktır. Gelmek istiyorsa otursun soframıza. Değişimi birlikte getirelim. Bu pislikleri birlikte temizleyelim siyasetin içinden.
Bu ahlaksızlıklarla mücadele etmek de her vatanseverin görevidir.
Böylesine bir iftira furyasını Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir siyasetçi görmedi. Bu emniyet nerede? 45 gündür itibar suikastı yapılıyor. Ya bu kadar itibar suikastı yapılırken bu ülkenin savcılarının ortaya çıkmamasını anlayabilmiş değilim.
Bir gün önce İzmir ve Manisa mitingini iptal eden Muharrem İnce'nin dün saat 14'te basın açıklaması yapacağı duyuruldu. Basın açıklamasından yaklaşık bir saat önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Muharrem İnce'ye yönelik iftiralarla ilgili soruşturma başlatıldığını duyurdu. İnce kamera karşısına geçti.
Memleket Partisi mutlaka o mecliste olmalıdır. Kim saldırırsa saldırsın. İstedikleri kadar montaj kaset yapsınlar. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum.
Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu dün desteğini size açıklamıştı.
Teşekkür ederim. Pardon. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce her evden partisine bir oy istedi ama adaylıktan çekilirken bir başka adaya destek açıklaması yapmadı. Kılıçdaroğlu sorusuna da yanıt vermedi.
Adaylıktan çekiliyorum. Bunu memleketim için yapıyorum.
Bunu bir geri çekilme olarak algılamıyoruz. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına destek olarak algılıyoruz.
Doğrusu üzüldüm. Keşke bu yarış sonuna kadar böyle devam etseydi. Ama ne oldu da acaba çekildi bilemiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise İnce neden çekildi bilmiyorum dedi ama yaklaşık bir saat sonra yaptığı konuşmada Kılıçdaroğlu'nu sorumlu tuttu.
Bay Bay Kemal kasetle geldi. Şimdi de Cumhurbaşkanı adaylarından birini saf dışı bıraktı. Nasıl bıraktı? Herhalde o da şöyle yarın bilemediğiniz cumartesi günü ortaya çıkar.
CHP İnce'nin çekilmesi Kılıçdaroğlu'na destek dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan üzüldüğünü söyledi. 14 Mayıs'ta pusula üzerinde yine 4 adayın resmi ve ismi olacak. İnce'ye yurt dışından verilen oylarda 14 Mayıs'ta verilmesi muhtemel oylarda geçerli sayılacak ama seçim sonucuna bir etkisi olmayacak.